Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle CSGO'da 1v1 serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yalnız ben hiçbir şey göremiyorum cidden. Vallahi gözükmüyor hiçbir şey.
Ben mouse tutamıyorum.
Abi. Bak şu an nerede olduğunu kestiremiyorum. Tövbe tövbe, 31 canım var. Oğlum kaç kere vuracağım ben seni? <laughs> Nasıl tutmuyor ya? Nasıl tutmuyor abi? Çok mu parlıyorum hep? Yalnız iyi geçirdin ha.
Vücuda vuruyorum.
Abi gözükmüyor, gözükmüyor. Şu işi birazcık şöyle kısalım.
Bu saatte olmuyor.
Hı, güzel. Tamam azıcık, en azından birazcık daha. Facecam için koyduğum ışık birazcık etki yaratıyormuş da çok özür diliyorum. Oh be, azıcık daha gözüküyor artık.
Sağ sıkma. Oha.
Heh. Oh be, oh be. Allah Allah Allah. Woo! Şşş, şşş.
I'm crying.
You are not crying. Sen bisiklet misin kardeş?
Ne alaka?
O da öyle yazılıyor. Bir harf değişik sadece. Anam geliyor. Farklı taraftan geliyor ilk defa.
Yo, aynı taraftan yemiştim ama yetişememiştim.
Aa, beynim eridi. O yalnız orada HS tutması lazımdı. Neyse, sıkıntı yok. Oha mouse. Oha. Şey, mikrofonumun bir yere siliniyor. Blue screen'de.
Normal.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bu arada map'in ismini şöyle göstereyim. 2v2 alt çizgi mut. Olayı şey, uçan şeyler. Yani şeysizlik, anlayın. Ne deniyor la buna? Bak ya oğlum, korkuyorum, sıkma şöyle. Oh oh. Taramalı tüfek gibi sıkıyor namussuz.
O kadar da hızlı sıkmıyorum yani.
33 ne ya? Ha, o kadar hızlı sıkmıyorum da.
Bak şöyle.
Anladın sen. Sıkıntı yok, devam. Ya buradaki olay şey, bu map'in olayı şeydi galiba. Yer çekimi miydi ne?
Neydi?
Çöplük müydü ne? O tarz bir şey.
Aynen.
Hadi Yok artık. Ya yürü git. Manyak çocuk. Ana herif ısındı yemin ediyorum.
<laughs>
7-3 oldu. Terörist win. 30 saniye kaldı. Hayır.
8 miydi?
Hayır süreyle.
Hı.
Ulan tövbe tövbe.
Ve kafanın üstüne sık.
Of. Oğlum hayatta yetişemem ki. 16 saniye kaldı. Yani bitmesi lazım 3 elin. Uuu 5'e. <laughs> Olsun bak bunu averajla oynayacağız. Bekle şimdi tekrar. Oh. Kadrajdan çıkmayayım. Güzel. Party. Takımları değişebilir miyiz?
Olur.
Okey. Go. Bu arada yeni profil resmi bu. Bu abi Deagle yerine Tec 9 aldım.
Tam tek tek sıkarsın, taramaz.
Al işte. Al işte. Daha hile. Ben sana <laughs> ES vurdum mu? Ben alışamadım şimdi. Sen nereden? Ha, tamam. Uuu. En sevdiğim. <laughs> Sıkıntı yok. Bu arada gençler GTA falan biliyorsunuz onlarla takılıyorduk. Artık kimse bizimle ilgilenmediği için <laughs> mesaj atmıyorlar. Yani mesajlarıma da geri dönmedikleri için GTA ile olan anlaşma bitti. Bir dur bir konuşuyorum ya. GTA ile olan anlaşma bitti. Açıklamalardan da kaldığını fark ettiyseniz yeni bir oyun şeyiyle anlaşmaya çalışacağım. Çünkü kodumuz modumuz da vardı GTA'de, artık onlar da yok. Oha oğlum koşuyor oğlum, sıkıyorsun. Oo.
Hesaplıyorum.
Delirdim. Bu ışık da böyle olunca da hiç suratım çok garip duruyor. Ona mı psikopatsın sen ya? Yürü git.
E kendi kat ya.
Şuraya bak. Ya ben hile açar mıyım sence? De açmayı dene, açılıyorsa bende de açıktır. Şimdi parantez içinde açılıyormuş falan. Hadi. Go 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 go. Çok da belli olmuyor ki.
Göremiyorum ki.
Aynen, yemin ediyorum sadece siyah olan yerlere sıkıyorum ya. Vurdun mu?
Hayır, yanıma geldi.
Bak kutuda, normalden vuramıyor, kutudan vuruyor, bu da manyak ya.
Kutunun arkasını göremiyorum ki seni. Kutu bir de siyah. Diğer kutulardan farklı. Bak geçme oraya. Gözükmüyor kafan.
Abi delirdim.
Abi çok kötüsün. Çok kötüsün ya. <laughs> Fuck you. Ben dedim 2 avarajla yenerim. Adam 6-2 yaptı.
5-2. Yani bunda ben kazanacağım yani.
5-2'ymiş. Sus, konuşma. Abi sudan çıkıyordum ya. Sudan sana sık.
<laughs>
Allah, deli oldum ha. Açtın, kesin açtın oğlum ya.
Hayır.
Ya bir bas git ya. Vallahi açtın.
Evet, CS bile oynamıyorum. Hile mi olacak? Bir aydır CS ilmiyorum.
Ya ben beklerim senden hile. Abi deli oldum ya. Yalnız dün gece bir gençler bir girmişim şeye, Ranked'a. Üf. Oyunda AFK kaldım kaldım kaldım. Zaten silver rankım biliyorsunuz. Kaldım kaldım, sonra oyunu bir oynadım. 15-15 bitti. <laughs> O kadar da değil.
Unranked'a düşeceksin.
Ya o daha iyidir en azından, rank yazmaz ya. Woo. Nice. Nice. Kaç daha? O abi 53 saniye var ya. Hayatta yetişemem ki ben sana.
Yetişirsin.
Nereye yetişiyorum?
Az gelmiş.
<laughs> Yalnız sen şey gördün mü? Şey kullanıyor. Adam Zeus kullanıyor. Ama tek atmıyor Zeus.
Evet.
Niye?
99 falan vuruyor belli bir noktadan sonra.
Tövbe tövbe. Ne o manyak bir şey ya.
Benim başıma da gelmiş.
Nice. Olsun, 6-6 dayı. Neyse gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Sol aşağıdan videoyu yorum yapmayı, <laughs> sağ aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere diyelim. Bay bay.
Bye.